Evet arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Ne yapacağız? Bugün e, malum bahar yaklaşıyor, bahçedeyiz. E, bize biber file, fidesi lazım. Biber fidesini kendimiz ekeceğiz. Gördüğünüz gibi bir saksı. Saksının içine toprağı koydum. Çiçek toprağı. Bunlar benim tohumlar. Şuradan biber alacağım. Burada dört beş çeşit değişik biber çeşidim var. Nasıl yapacağız? Onu bir kısaca gösterelim. Çoğu kişi biliyordur ama bilmeyenler de bakar, öğrenir. Ne bileyim, şu şekilde şöyle biraz aralıklı yapmaya çalışıyorum. Toprağımızı saksıya bir kısmını koyduktan sonra şöyle biberimizin tohumundan, çekirdeğinden atıyoruz üstüne. Şu şekilde döktük. Şimdi üstüne tekrardan toprak atacağız. Şu şekil. Toprakla üstünü kapatalım. Şöyle iki santim falan ortalama yani. Şu şekilde toprağı dağıtalım üstüne. Şöyle gördüğünüz gibi. Hem kamerayı tutmak hem de iş yapmak biraz zor oluyor. Şu şekil. Evet. Gördüğünüz gibi böyle yeterli. Şimdi buna biraz da can suyu verelim. Ben bunu seraya koyacağım. Onun için çok fazla su vermeyeceğim. Fazla su verip de donmasını istemiyorum, buz tutmasını. Hafiften şu şekilde hafif hafif bir şekilde şeylerin nemlenmesi yeterli benim için. Çekirdeklerin. Suyumuzu da verdikten sonra İş bitiyor. Bunu ben serayı bir açayım, götürüp oraya koyalım. <clears throat> Hem de bakalım bir serada roka falan ekmiştim. Olmuş mu, olmamış mı? Evet, bak roka da çıkıyor gördüğümüz gibi. Şimdi getirelim. Şu tahtanın üstüne koyalım. <clears throat> Haydi bakayım. Hop. Tamam. Böyle koyduk. Ne dedik? Tarlaya tohum ek, bitmezse toprak utansın. Seramızı da tekrardan kapatalım. Ondan sonra bekleyelim. Şu şekilde kilitleyelim bunu. Evet. Olay bundan ibaret. Biberi böyle bu şekilde ekebiliriz. Şuraya da maydanoz ekmiştim. Üstünü kapattım ama bakalım ne diyor. Onu da görelim. Oo, bir şeyler oluyor işte. Öbürlerinde de rokka falan var. Ama onları açmak biraz zor şu anda. Teşekkür ettim. İyi günler diliyorum. Biberimizi bu şekilde ekebiliriz.